Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Rahatsızlığı sonrası Erdoğan'dan ilk fotoğraf. Putin'le telefonda görüştü. Rusya ile Türkiye, Mersin Akkuyu Nükleer Santrali'nin ilk yakıt yüklemesini yapmaya hazırlanırken, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan telefonda görüştü. İki liderin görüşmesinde Akkuyu Nükleer Santrali ve ikili ilişkilerle birlikte bölgesel meseleler ele alındı. Görüşmede Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın ve MİT Başkanı Hakan Fidan da yer aldı. Erdoğan, telefonla görüştüğü Putin'e bugün ilk nükleer yakıt geliştirme töreni yapılacak Akkuyu Nükleer Güç Santrali'ne katkıları için teşekkür etti. Erdoğan ayrıca Rusya-Ukrayna Savaşı ile ilgili gelişmeler bağlamında kurulması teklif edilen çalışma grubu vasıtasıyla yeni açılımlar üzerinde çalışılabileceğini ifade etti. Putin de hastalığından dolayı Cumhurbaşkanı Erdoğan'a geçmiş olsun dileklerini de iletti. Kremlin'den yapılan açıklamada Erdoğan'ın sağlık sorunlarına dair haberlere yönelik bilgilerinin olmadığı belirtilmişti. Erdoğan'ın sağlık durumuna ilişkin bizim herhangi bir bilgimiz yok. Putin ve Erdoğan bugün ilerleyen saatlerde bir telefon görüşmesi yapacak. Geçtiğimiz gün Kanal 7 Ülke TV ortak yayınında rahatsızlanan ve midesini üşüttüğünü ifade eden Erdoğan, Mersin mitingini ertelemiş ve Akkuyu Nükleer Santrali'nin açılışına online olarak katılacağını duyurmuştu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.